Merhabalar arkadaşlar. Bugün cümle türlerinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar cümle türlerini önce tablo halinde sizlere göstermek istedim. Biz cümle türlerini kendi içerisinde dörde ayırıyoruz. Yüklemin yerine göre, türüne göre, anlamlarına göre ve yapılarına göre cümleler olmak üzere dörde ayırdık. Arkadaşlar yüklemin yerine göre, öncelikle şunu söyleyeyim, cümle türlerinde soru çözerken şuna dikkat edin. Özellikle soru kökünde ya da şıklarda sizden neyi istiyor ona çok dikkat edin. O yüzden şu başlıkları bilmek çok önemli. Birincisi yüklemin yerine göre cümleler. İkincisi yüklemin türüne göre cümleler, anlamlarına göre cümleler ve yapılarına göre cümleler diye dörde ayırdık. Yüklemin yerine göre cümleleri biz kendi içerisinde üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Kurallı cümle, devrik cümle ve eksiltili cümle. Arkadaşlar bunları bir sonraki videomuzda ayrıntılı olarak göreceğiz ama şöyle bir üstten ben bahsedeyim. Kurallı cümle için diyeceğiz ki yüklemi sonda olan cümlelere ben kurallı cümle diyorum. Devrik cümle yüklemi sonda olmayan, başta ya da ortalarda bulunan cümlelere devrik cümle diyorum. Yüklemim yoksa, yargı bildiren kelimem cümlede verilmemişse o zaman da diyeceğiz ki eksiltili cümledir. Yüklemin türüne göre dediğimizde arkadaşlar ben yüklemimin isim cümlesi mi fiil cümlesi mi olup olmadığına bakacağım. Anlamlarına göre cümleleri de kendi içerisinde dörde ayırdık. Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ve ünlem cümlesi olmak üzere. Diyeceğiz ki eğer cümlede verilen yargı gerçekleşmişse, gerçekleşecekse ya da var olduğu biliniyorsa, bulunuyorsa o zaman diyeceğim ki olumlu cümle. Diyeceğiz ki benim cümlemde bildirilen yargı gerçekleşmemişse, gerçekleşmeyecekse ya da bulunmuyorsa o zaman diyeceğiz ki olumsuz cümle. Duygu ve düşüncelerimizi sormak, daha doğrusu cevap almak karşılığında kurduğumuz cümlelere soru cümleleri, kızgınlık, öfke, şaşkınlık, hayranlık, bıkkınlık, coşkunluk bildiren cümlelere de biz ünlem cümlesi diyeceğiz. Arkadaşlar en fazla sorunun geldiği kısım yapılarına göre cümleler. Karışık gibi görünebilir ama gerçekten karışık değil ve mantığını anladığınızda aslında çok basit. Tek yüklemli cümle diyeceğiz. Eğer senin cümlende yargı bildiren tek bir yüklem varsa tek yüklemli basit cümledir diyeceğiz.
İkincisine birleşik cümle diyeceğiz. Arkadaşlar birleşik cümleleri biz kendi içerisinde içinde fiilimsi olan ki'li birleşik cümle, şartlı birleşik cümle ve içinde cümle olan birleşik cümle diye ayrıntılı bir şekilde bir sonraki videomuzda bahsedeceğiz. Birden çok yüklemli sıralı cümlede de diyeceğiz ki arkadaşlar en az iki yargım olacak ve bu iki yargım birbirine virgül ya da noktalı virgülle bağlanmışsa biz buna sıralı cümle diyeceğiz. Bağlacı olan cümlede de diyeceğiz ki yine en az iki yargım olacak ve bu iki yargım birbirine bağlaçlarla bağlandıysa o zaman da diyeceğiz ki bağlı cümledir. Arkadaşlar az önce tablo şeklinde cümle türlerini dörde ayırmıştık. Şimdi teker teker başlıklar halinde cümle türlerimizin içeriğine değineceğiz. Şimdi arkadaşlar ilki neydi? Yüklemin yerine göre cümlelerdi. İlk videoda dedim ki arkadaşlar özellikle şu başlık isimlerine dikkat edin. Zaten size soru köklerinde başlık isimlerinden sorarak hangi içeriğe bakmanız gerektiğini sizler bileceksiniz. Şimdi dedik ki yüklemin yerine göre cümleleri ben 3'e ayırdım. Kurallı cümle, eksiltili cümle ve devrik cümle. Arkadaşlar ilki neydi? Kurallı cümleydi. Dedik ki kurallı cümle yüklemi cümlenin sonunda olan cümlelere ben kurallı cümle diyorum. Şimdi de örneklerimizin üzerinden kurallı cümlelerimiz nasıl oluyormuş bir görelim. Dedi ki ilk cümlemizde düzenli soru çözüyorum. Arkadaşlar ben yüklemi nasıl buluyordum? Benim kip ve şahıs eki alan, yargı bildiren kelimem benim neyimdi? Benim yüklemimdi. Düzenli test çözüyorum dediğimde kip ve şahıs eki alan kelimem çözüyorum değil mi? Evet, o zaman diyeceğim ki çözüyorum benim yüklemim. Benim yüklemim cümlemin en sonunda mı? Evet, o zaman diyeceğim ki bu cümle yüklemin yerine göre nedir? Kurallı cümledir. Temizlik kurallarına dikkat etmeliyiz derken bakın arkadaşlar malı meli benim kip ekim, dikkat etmeliyiz, biz dikkat etmeliyiz değil mi arkadaşlar? O zaman diyeceğim ki benim kip ve şahıs eki alan kelimem cümlemin en sonunda mı? Evet, o zaman diyeceğim ki yüklemin yerine göre nedir? Kurallı cümledir. Yarın Ankara'ya gideceğiz derken acak ecek gelecek zaman gidecek olan kim? Biz. O zaman diyeceğim ki benim kip ve şahıs eki alan kelimem, yargı bildiren kelimem gideceğizdir. O zaman diyeceğim ki benim yüklemim yine cümlenin en sonunda. O zaman diyeceğim ki eğer benim yüklemim cümlemin en sonundaysa Yüklemin yerine göre kurallı cümledir. Devrik cümle içinde diyeceğiz ki eğer benim yüklemim cümlemin sonunda değil, başında ya da ortalarındaysa o zaman bu cümle yerine göre nedir diyeceğiz? Devrik cümledir. Seni göremedim okulda derken dikkat edin arkadaşlar, okulda kelimesinde kip ya da şahıs eki alan kelimem var mı? Yok. Kip ve şahıs eki alan kelimem, bakıyorum. Göremedim derken bakın dı görülen geçmiş zaman. Göremedim. Kim göremedi? Ben göremedim. O zaman diyeceğim ki göremedim benim neyimdir? Yüklemimdir. Peki göremedim kelimem benim cümlemin en sonunda mı? Değil. O zaman diyeceğim ki eğer ortadaysa yerine göre nedir diyeceğiz? Devrik cümledir diyeceğiz. <coughs> Yoktun eve geldiğimde dedi. Şimdi arkadaşlar bakın geldiğimde kelimesinde kip ve şahıs eki alan kelimem var mı? Yok. Bakıyorum kip ve şahıs eki alan kelimem yoktun derken tt görülen geçmiş zaman ne sen yoktun değil mi? İkinci tekil şahıs ekim. O zaman diyeceğim ki benim yüklemim yoktun kelimesidir. Benim yüklemim cümlemin en başında değil mi? Evet, o zaman diyeceğim ki yerine göre nedir? Devrik cümledir. Ve yerine göre cümlelerimin en sonuncusu eksiltili cümle. Şimdi arkadaşlar benim cümlemde yüklem ya vardır ya yoktur. Eğer yüklemim cümlemin en sonundaysa kurallı dedik. Eğer başta ya da ortalardaysa devrik dedik. Peki benim hiç cümlem olmayabilir mi? Evet, olmayabilir. O zaman diyeceğim ki benim cümlemde yargı bildiren kelimem yoksa o zaman diyeceğim ki o cümle eksiltili cümledir. Yani cümleyi sizin tamamlamanızı istiyor arkadaşlar. Apartmanın girişinde kocaman taş. Apartmanın girişinde kocaman taş. Herhangi bir yargı yok. Sonuca bağlamamış değil mi arkadaşlar? Ve eksiltili cümlelerimin sonuna 3 nokta koyuyorum. O zaman diyeceğim ki benim cümlemde kip ve şahıs eki alan kelimem olmadığı için, yargı bildiren kelimem olmadığı için diyeceğim ki yerine göre eksiltili cümledir. Evin çok. Evin çok. Evet, evin çok ne? Cümleyi tamamlamamış. Kip ve şahıs eki alan bir kelimem yok. Yargım yok. Yine 3 nokta koydu. O zaman diyeceğim ki yerine göre nedir? Devrik cümledir. İnsanları eve hapseden koronavirüsü. Evet, koronavirüsü. Cümlemi tamamladı mı? Tamamlamadı arkadaşlar. Ve cümlemin sonuna 3 nokta koydum. Yani cümleyi senin tamamlamanı bekliyorsa, eğer kip şahıs eki alan, yargı bildiren kelime kullanmamışsa diyeceksin ki yerine göre nedir? Eksiltili cümledir. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Lütfen soru köklerine dikkat edin.
Mesela size şöyle verir, bir paragraf verir, der ki paragraftaki cümleleri numaralandırır. Der ki ikinci cümlenin yüklemi eksiltili cümledir. Ya da atıyorum der ki dördüncü cümle yerine göre kurallı cümledir. Anlaştık mı? Soru başlıklarına dikkat ediyoruz. Geldik arkadaşlar. Dedik ki biz cümle türlerini dörde ayırmıştık. İlki yüklemin yerine göre cümlelerde. Dedik ki kurallı, devrik ve eksiltili olmak üzere üçe ayrılır. Şimdi geldik ikincisine. Yüklemin türüne göre cümleler dedik arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Eğer sana soru kökünde yüklemin türüne göre diyorsa, arkadaşlar tür diyorsa aklınıza iki şey gelecek. Ya isimdir ya da fiildir. Biz fiil cümlelerinden başlayacağız arkadaşlar. Bakın fiil cümlesi. Diyeceğiz ki arkadaşlar yüklemi çekimli eylemden oluşan cümlelere biz fiil cümlesi diyoruz. Çekimli eylem neydi? Senin fiil kökünün ya da gövdesinin kip ve şahıs eki almasıydı değil mi arkadaşlar? Geldim. O zaman ben teker teker neye bakacağım? Yüklemlerime bakacağım. Fiil cümlesi. Marketten eldiven ve maske aldım. Bakıyorum arkadaşlar benim burada kip ve şahıs eki alan kelimem hangisi? Aldım kelimesi değil mi? Bakın d görülen geçmiş zaman. Fiil çekim ekim. Aldım. Kim aldı? Ben aldım. Birinci tekil şahıs. Benim fiilim çekim eklerini mi aldı? Evet. O zaman diyeceğim ki benim yüklemim bir çekimli eylemden mi oluşuyor? Evet. O zaman diyeceğim ki benim yüklemim türüne göre fiil cümlesidir diyeceğiz. Anlaştık mı arkadaşlar? Tahtaya sorular yazdım. Bakıyorum arkadaşlar benim fiilim yazma eylemi. D yine görülen geçmiş zaman ekim değil mi? Evet. Yaz, hatta şunu şahsını değiştirelim. Farklı bir şahıs eki aldıralım. Tahtaya sorular yazdık desin. Yazdık. Yazan kim arkadaşlar? Biz değil mi? O zaman senin fiilin çekim eki mi aldı? Evet. O zaman senin yüklemin çekimli bir eylemden oluşmuş. Yani fiil cümlesidir diyeceğiz. Arkadaşlar özellikle yüklemin türüne göre cümlelerde eğer size bir cümlenin yükleminin isim mi fiil cümlesi mi olup olmadığını sorduğunda benim size önerim şudur. Şunu yapın arkadaşlar. Senin kelimen kök halinde olup çekim eki de alabilir. Senin kökün gövde halinde olup çekim eki de almış olabilir. Nasıl yani?
Mesela şu örnekte anlatalım. Herkes evine gönderildi. Ben diyeceğim ki ben yüklemimin isim ya da fiil cümlesi olup olmadığını anlamam için yapım eki almış son haline bakacağım. Benim size tavsiyem kip ya da şahıs ekinden önce ayırın arkadaşlar. Anlaştık mı? Bakın eğer sen bu kelimeyi göndermekten alırsan fiil cümlesidir. Gönderildi dersen yine fiil cümlesidir. Bakın arkadaşlar senin fiil kökün ıl il yapım ekini aldı mı? Aldı. Bakın burada sıkıntı yok. Fiilden fiil yapmış. Her türlü fiil cümlesi. Kip ekinden önce ayırdım. Gönderilmek. Ben şunu da söyleyeyim. Bir kelimenin isim ya da fiil olup olmadığını biz nasıl anlıyorduk? Makmek ekini getiriyorduk değil mi arkadaşlar? Eğer ben makmek ekini getirdiğimde oluyorsa fiil, olmuyorsa neydi? İsim cümlesiydi değil mi? O zaman gönderilmek oluyor mu? Oluyor. O zaman diyeceğim ki yine senin fiilin çekim eki aldı. Çekimli eylemdir. O yüzden senin yüklemin fiil cümlesidir diyeceksin. Evin duvarlarını temizledi. Burada daha net göreceğiz arkadaşlar. Eğer sen bunun temizden alırsan sen buna isim cümlesi dersin ve yanlış yaparsın. Biz ne demiştik? Yapım eki almış son haline bakacağız. Yapım eki neydi? Geldiği kökün kelimenin anlamını değiştiren eklere biz ne diyorduk? Yapım eki diyorduk değil mi arkadaşlar? O yüzden temiz isimdir. Lale yapım ekini aldı. Temizle temizlemek aynı şey mi? Hayır değil. İsimden fiil yaptım değil mi arkadaşlar? Kelimemi ben burada gövdeme ek getirerek ne yaptım? Fiil. Fiilin kip eki aldı mı? Aldı. O zaman diyeceğim ki bu nedir? Fiil cümlesidir. Arkadaşlar lütfen şuna dikkat edin. Soruluyor. Anlaştık mı? Eli kanadı derken arkadaşlar ben ne dedim? Ayırt edemiyorsun ya da zorlanıyorsun. Kip ve şahıs ekinden önce ayır. Hatta şurada hep aynı kip ekini kullanmışız. Eli kanamış diyelim. Şimdi arkadaşlar burada benim kip ekim mışmış değil mi? Duyulan geçmiş zaman değil mi? Bakın ben oradan ayırdım. Bakın bunun kökü kandır arkadaşlar. Kan burada damarlarımızdan akan sıvı değil mi arkadaşlar kan? O yüzden buradaki kan kanmak eylemi değildir, isimdir.
Kanla kanamak aynı şey mi? Değil. Kan isimken kana şeklinde ne oldu? Eylem oldu. Demek ki sen kelimeyi burada fiil yaptın. Senin fiilin yine kip eki aldı mı? Aldı. O zaman diyeceğim ki bu bir fiil cümlesidir. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Ben bir cümlenin isim ya da fiil cümlesi olup olmadığını anlamak için ben eğer kelimem yapım eki almadıysa kökten makmek ekini getireceğim. Eğer oluyorsa fiil, olmuyorsa isim cümlesidir diyeceğiz. Eğer senin kelimen yapım eki aldıysa yapım eki almış son haline bakacağız. Anlaştık mı? Eğer makmek getirebiliyorsam fiil cümlesi, getiremiyorsam ne diyeceğim? İsim cümlesidir diyeceğiz. Arkadaşlar ikincisi isim cümlesi. İsim cümlesinde de aynı mantık arkadaşlar. Ben kip ekimden ayıracağım. Eğer makmek getiremiyorsam isim cümlesidir diyeceğiz. Oldukça düzenli bir evde derken, bakın arkadaşlar ben kip ekimden önce ayırdım. Evmek oluyor mu? Olmuyor değil mi? Saçma. Senin ismin kip eki mi aldı? Evet. Hatta şöyle önce bir tanımını yapalım. Diyeceğiz ki isim ya da isim soylu sözcükler kip ya da şahıs eki aldığında o zaman diyeceğim ki ek eylemle benim cümlem ne oluyor? İsim cümlesi oluyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Evdi derken bakın ev isim, kip eki aldı. Evmek olmadığı için bakın ben ne demiştim? Kip ekinden önce ayırın. O zaman diyeceğim ki bu bir isim cümlesidir. Dün hava soğuktu dediğinde arkadaşlar yine kip ekinden önce ayırdım. Soğumaktan soğuk oldu değil mi? Bakın bu kelimenin kökü soğudur değil mi? Soğumaktan, soğumak fiilken K yapım ekini alıp ne oldu? Benim kelimem isim oldu. İsmin kip eki aldı mı? Evet. O zaman diyeceğim ki bu bir isim cümlesidir. Saçları çok güzeldi diyor. Bakın arkadaşlar yine kip ekinden önce ayırdım. Güzelmek oluyor mu? Olmuyor. İsim. İsmin kip eki aldı. Yine ek eylemle ne oldu? Yüklem oldu. O zaman diyeceğim ki bu bir isim cümlesidir. Yine arkadaşlar şurada yapım eki almış son haline bakacaktık. Lütfen buna çok dikkat edin. Hem isim hem fiil cümleleri için geçerli. O çok korkaktı derken arkadaşlar eğer sen korkmaktan alırsan fiil cümlesi dersin ki yanlıştır. Neden? Çünkü burada K ekini alıp değil mi? K yapım ekini alıp ne oldu? Gövde oldu. O zaman ben yapım eki almış son haline bakacağım. Korkakmak oluyor mu? Olmuyor. Senin ismin kip eki aldı. O zaman diyeceğim ki yine türüne göre nedir? İsim cümlesidir. En büyük güç sevgidir. Arkadaşlar sevden alırsan fiil cümlesi yaparsın, yanlış olur. Dedik ki yapım eki almış son haline bakacağız. Kip ekinden önce ayıracağız. Bakın dır dirden önce ayırdım. Sevmekten sevgi yaptı değil mi? Fiilden isim yaptı. Sevgimek oluyor mu? Olmuyor. O zaman diyeceğim ki yine ek eylemle ne oldu? Yüklem oldu. İsim cümlesidir diyeceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var arkadaşlar. Biz genelde şöyle bir hata yapıyoruz. Direkt cümleyi okumadan yükleme gidip isim ya da fiil olup olmadığına karar veriyoruz. Şuna dikkat et. Eğer senin yüklemin sesteş bir kelime ise, değil mi? Peki ben ne yapacağım? Mutlaka ve mutlaka cümlenin tamamını okuyacağız arkadaşlar. Bakın o hatayı çok yapıyoruz. Direkt yükleme gidiyoruz ama bizim cümleyi okumamız lazım. Çünkü benim yüklemim ne olabilir? Sesteş kelimeden oluşabilir. Sesteşlik neydi? Yazılışları, okunuşları aynı olan ama anlamları farklı olan kelimelere ben ne diyordum? Sesteş. Örneklerimize bakalım. Kavanozun kapağını açtı derken arkadaşlar buradaki açmak, bakın kip ekinden önce ayırdım. Fiil değil mi? Açıyorsun değil mi? Eylem halinde. O zaman diyeceğim ki bu bir fiil cümlesidir. Çünkü fiilin kip eki aldı. Geldim Kayra okuldan geldiğinde karnı çok açtı. Arkadaşlar ben karnı açmaktan bahsetmiyorum değil mi? Burada açlık hissinden bahsediyorum. Ben burada eylem olarak bir şeyi açmıyorum. Buradaki aç isim olarak kullanıldı. İsmin kip eki alıyor. O zaman diyeceğim ki bu bir isim cümlesidir. Ek eylemde yüklem olmuştur. Tahtaya sorular yazdım derken arkadaşlar bakın yazmak fiil değil mi arkadaşlar? Kip ekimden önce ayırdım. O zaman diyeceğim ki bu bir fiil cümlesi. En sevdiğim mevsim yazdır derken arkadaşlar buradaki bakın mevsim diyorum değil mi? Bir mevsim adıdır. Yani isimdir değil mi? Yine ek eylemle yüklem mi oldu? Evet. Bakın burada da yaz var, burada da yaz var. Peki ben ne yapacakmışım? Mutlaka ve mutlaka cümlemi okuyacakmışım.